Bu parçada aşağıdaki sanat anlayışlarından hangisine ait özellikler ağır basmaktadır? Arkadaşlar burada bir ağaç konuşuyor ve çok yalnız olduğunu ifade ediyor. Yalnız bir ağaçtan bahsediyoruz. Ve aynı zamanda bir neden yalnız olduğunu bize anlatıyor. Bununla beraber bunu anlattıktan sonra da şunu diyor. Size bir hikaye anlatayım. Hikayenin bir parçası olacaktım ama bir yaprak gibi düştüm oradan diyor. Onu anlatayım diyor. Yani bir anlatıcı konumuna da geliyor aynı zamanda. Yani bir hikayenin nasıl kurgulandığını, nasıl ortaya çıktığını bir nevi üst kurmaca diyebileceğimiz mantık içerisinde de aktarıyor arkadaşlar bize. Bu nedenle bütün bu özellikler birleştiğinde yalnız olması, bir yalnızlık, bir yabancılaşma, bununla beraber bir ağaç oluşu, masalsı bir havadan faydalanış ama masal olmayışı gibi gerekçeler arkadaşlar ve üst kurmaca tabii ki en önemlisi bizi postmodernizme götürüyor. Cevabımız E olmalıdır. Bu parçadaki anlatım tarzını karşılayan kavram aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar burada bir ağaç bir hikayenin nasıl oluştuğunu bize aktarmak üzere zemin hazırlıyor arkadaşlar. Yani kurmacanın, kurgunun nasıl gerçekleştiğini belirtiyor. Anlatıcımız bize bunu yapıyor. Biz bunu arkadaşlar üst kurmaca diyoruz. Bu nedenle cevabımız A olmalıdır. Bizi bu noktaya getiren yerlerin de özellikle altını çizdim arkadaşlar. Birinci cümleden ağaç anlatıcısına ulaşıyoruz ve daha sonrasında tabii ki birinci, ikinci maddelerde bunun zemini atılıyor. Üçüncü maddede bir üst kurmaca olduğu netleşiyor arkadaşlar. Cevabımız A olmalıdır. Arkadaşlar bize bir metin verilmiş ve bu metnin, bu parçanın oluşturulması ile ilgili bazı düşünceler aktarılmış, yargılar aktarılmış. Bunlardan hangisinin yanlış olduğu soruluyor. Bu metnimizi öncelikle incelediğimizde bir ağacın konuşmasıyla karşılaşıyoruz arkadaşlar. Bir anlatımıyla daha doğrusu karşılaşıyoruz. Ağaç bize bir şeyler anlatıyor. Ve bir hikayeden, bir hikayenin kurgulanacağından ama daha sonradan bu hikayenin kurgusunun bozulduğundan bahsediyor ve yalnızlığından bir yandan da dem vuruyor arkadaşlar. Yani iç içe geçmiş bir yapıyla karşılaştığımızı söyleyebiliriz öncelikle. Ve bunun dışında bir kurmaca, üst kurmaca diye nitelendirdiğimiz yapıyla karşılaştığımızı da belirtebiliriz. Burada anlatıcı anlattıklarının bir kurgu olduğunun vurgusunu da yapıyor. Kurgu vurgusu diye notlarımızı düşebiliriz arkadaşlar buraya.
Evet, bakalım. Yazar gerçekliği öznelleştirip kurguyu değiştirmiştir. Evet, bir hikaye olacaktı diyor. Daha sonradan bu hikayeden ben bir yaprak gibi düştüm diyor. Yani bu hikaye gerçekleşmedi. Bu kurgu aslında gerçekleşmedi diyor. Durun size onu anlatayım şeklinde. Evet arkadaşlar, bayağı bir içselleştirme, bayağı bir öznelleştirme söz konusudur. Dikkat ederseniz kahvenizi için, uykunuz kaçsın, gözleriniz açılsın. Bana bakın da size niye bu kadar yalnız olduğumu anlatayım diyor. Yani okurla da bir yandan konuşuyor arkadaşlar. Yazar kurgu içinde kurgu oluşturmuştur. Dikkat ederseniz bir kurgu vardı. Bir daha ben başka bir kurgu anlatayım size dedi. Yani bir üst kurmaca oluşturmuş oldu bir nevi. Yazar anlatımın kurmaca olduğunu okura sezdirmiştir. Okura seslendi ve bunun kurmaca olduğu netleşti. Yazar bir kurguyla yetinmemiştir. Dediğimiz gibi az önce bir kurgu var. Bize ilk önce bir kurgu sunuyor. Daha sonrasında bunun nasıl gerçekleştiğini de anlatıyor. Yani üst kurmaca gerçekleştiriyor arkadaşlar. Yani kurgu içinde kurgu. Bir kurguyla yetinmemiştir diyebiliriz. Yazar eseri gözlemci anlatıcının bakış açısıyla denilmiş. Ama arkadaşlar gözlemci değil. Kahraman burada anlatıcı var. Kahraman anlatıcı çünkü hikayenin ortasındaki bir ağaçtan bahsediyor. Yalnız bir ağaçtan bahsediyor. Dolayısıyla cevabımız B olmalıdır. Arkadaşlar bize bir parça verilmiş. Bu parçanın anlatımı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez denilmiş. Şimdi öncelikle yalın bir anlatımla oluşturulmuş mudur? Evet arkadaşlar, açık, anlaşılabilir bir dil kullanılmıştır. Bu nedenle yalın dil diyebiliriz. Diyalog tekniğinden yararlanılmıştır diyebilmemiz için arkadaşlar karşılıklı konuşmalar olması gerekiyor. Peki burada konuşma var mı arkadaşlar? Anlatıcı kendisini anlatıyor, ifade ediyor ama bir karşılıklı konuşma söz konusu değil. Bu nedenle diyalog tekniğinden yararlanılmıştır diyemeyiz. Teşhis ve intak sanatlarına yer verilmiş midir? Verilmiştir arkadaşlar. Neden? Çünkü burada bir ağaç konuşuyor. Ağaç kendini ifade ediyor. Dolayısıyla intak var, intak varsa teşhis var. Günlük dilin söz değerleriyle oluşturulmuştur. Evet, zaten yalın anlatım da beraberinde buradan geliyor biraz. Birbirini etkileyen, tetikleyen şeyler bunlar arkadaşlar. Günlük dilin söz değerleriyle karşımıza çıkılmış. Bilmediğimiz, günlük hayatta kullanmadığımız herhangi bir kelime yoktur diyebiliriz. Arkadaşlar ne diyor? İkilemeler kullanılmıştır denilmiş. Baktığımızda alelacele resmedildiğimi söylüyorlar derken devamında lüle lüle ifadesi burada bir ikileme olarak karşımıza, kıvrım kıvrım bir ikileme olarak karşımıza çıkmaktadır. Dolayısıyla ikilemelerden kullanılmıştır, yararlanılmıştır diyebiliriz. Cevabımız B olmalıdır.
Arkadaşlar bu parçanın dil, anlatım ve içerik özellikleri göz önünde bulundurulduğunda hangi yazar tarafından kaleme alındığı söylenebilir diye sorulmuş. Şimdi parçamıza baktığımızda kahramanımız, anlatıcımız aynı zamanda ağaçtır. Ağaç hikayesini anlatmakla beraber bu hikayenin nasıl oluştuğundan ya da nasıl bozulduğundan bahsetmektedir. Dolayısıyla bir üst kurmaca oluşturmuştur. Peki biz üst kurmacayla hangi anlayış içerisinde karşılaşıyoruz arkadaşlar? Postmodernist anlayış içerisinde karşılaşıyoruz. Peki seçeneklerimiz arasında postmodernist olan isim hangisidir diye bakıyoruz. Ahmet Hamdi Tanpınar mıdır? Değil. Peyami Safa mıdır? Değil. Onlar bireyin iç dünyasını esas alan sanatçılar olarak karşımıza çıkıyor. Tarık Buğra'yı da oraya dahil edebiliriz. Sevinç Çok'un da arkadaşlar milli ve dini duyarlılığı yansıtan eserler ortaya koyan sanatçılardan birisidir. Onu da almıyoruz. Geriye bizim postmodernizm akımından etkilenen ve en önemli ürünlerimizi ortaya koyan Nobel Edebiyat Ödüllü yazarımız geriye kalıyor. Cevap B. Orhan Pamuk olmalı. Arkadaşlar postmodernizmle ilgili olarak 4 tane yargıda bulunulmuş. Bu 4 yargıdan hangilerinin doğru olduğu sorulmuş. 1'e baktığımızda bir de Batı Edebiyatı'nda 1950'li yıllarda görülmeye başlanmış olduğu söyleniyor. Özellikle arkadaşlar burada Gabriel Garcia Marquez'in 100 Yıllık Yalnızlık isimli eseriyle başladığını da söyleyebiliriz. Altını bunun çizebiliriz. Türk Edebiyatı'nda 1970'li yıllarda başlanmıştır denilmiş. Tabii ki Tutunamayanlar Oğuz Atay'a ait olan eserle başlanmıştır. İlk eser budur demek mümkün. Doğrudur. 2'de bu akımı esas alan sanatçılar kendilerinden önceki edebiyat geleneğine karşı çıkmışlar. Eserin biçimsel özelliklerini fazlasıyla önemsemişlerdir arkadaşlar. Doğru demek mümkündür arkadaşlar bunun içinde. Daha önceki gelenekleri kullanmaktan vazgeçmişler. Birebir olarak kullanmaktan, aynı doğrultuda kullanmaktan vazgeçmişler diyebiliriz. Bunu da kenara alalım. Üçüncü maddede eserde anlatılan şeyi değil, o şeyin nasıl anlatıldığını önemsemişlerdir. Yani üslubu önemsemişlerdir arkadaşlar. Üslup onlar için değerlidir. Nasıl söylendiği, ne söylendiğinden ziyade. Bu yüzden anlam geri planda kalmıştır. Anlatılan şeyler, konu geri plandaki olan meselelerdir. Olay örgüsünü bu yüzden önemsemezler. Doğrudur. Dördüncü maddede nasıl anlatırım düşüncesinden hareketle iç konuşma, bilinç akışı, pastiş, parodi, ironi gibi yeni anlatım tekniklerini kullanmışlardır. Doğrudur arkadaşlar. Onlar bu açıdan çok zengindir. Aynı şekilde bakış açılarında da farklılık getirmişlerdir. Tek bir bakış açısıyla eser sunmamışlardır. Karma, bütün bakış açılarının bir arada yer aldığı eserler ortaya koymuşlardır da diyebiliriz. 4 maddede doğru, yani 1, 2, 3, 4 cevap E olmalı.
Aşağıdakilerden hangisinde verilen roman İhsan Oktay Anar'a ait değildir? Puslu Kıtalar Atlası sanatçının en ünlü eseridir desek yeridir. Bunun dışında Suskunlar, Kitabül Hiyel, biraz burada parodi mantığını da görmekteyiz arkadaşlar. Pastiş mantığını da. Amat isimli eserler İhsan Oktay Anar'a aittir. Kayıp Hayaller kitabı ise arkadaşlar Hasan Ali Toptaş'a aittir. Bu nedenle cevabımız C olmalıdır. Postmodern romanla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Yazma sürecinin de romanın konularından biri olarak kurgulandığı üst kurmacaya yer verilir. Evet arkadaşlar, kurgu nasıl oluşturuldu sorusunun cevabını anlatıcı vermektedir ya da başka bir ifadeyle yazar vermektedir eserinde. Dolayısıyla bunu doğru olarak kabul ederiz. Herhangi bir konuda farklı yazar, şair ve kaynaklardan derlenen alıntıların bir araya getirilerek metne yansıtılması işlemi olan kolajdan yararlanılır. Yani farklı metinlerin bir araya getirilmesi meselesi kolaj, postmodernizm anlayışında yer almaktadır. Kendinden önce ortaya konmuş bir metni, yani içeriği boyutunda harekete noktası alma işlemi olan parodiden faydalanılır. Evet, parodi, pastiş, kolaj onlar için önemli tekniklerdir ki pastişten bahsediyor D seçeneğinde de. Başlı başına bir türe, tarza has üslubun biçimin taklidi olan pastiş tekniğinden yararlanılır. Doğrudur arkadaşlar. İhsan Oktay Anar'ı, Oğuz Atay'ı, burada Orhan Pamuk'u hatırlamakta yarar var. E seçeneğinde gerçek dışı veya gerçeküstü olayların edebi eserde yer alması gerçekliğe aykırı olduğundan bundan kaçınılır denilmiş. Asla arkadaşlar kaçınılmaz diye düzeltmemiz gerekir bunu. Buna yer verirler, gerçeküstü olaylara yer verirler, olağanüstü olaylara yer verirler, gerçek dışı veya başka ifadeyle söylersek bunlar onlar için değerlidir, değerli malzemelerdir arkadaşlar. Burada mesela Sevgili Arsız Ölümü hatırlayalım. Burada Berci Kristin Çöp Masallarını hatırlayalım. Ya da burada arkadaşlar mesela işte Orhan Pamuk Kara Kitabı hatırlayalım. Veya ne olabilir buraya? Yeni Hayat'ı ekleyelim arkadaşlar. Yeni Hayat isimli eseri. Bunlar belki İhsan Oktay Anar'ın 7 Gün isimli eserini buraya ekleyebiliriz.
Puslu Kıtalar Atlası isimli eserini kesinlikle eklemekte yarar var arkadaşlar. Puslu Kıtalar Atlası'nı. Bu şekilde bu eserlerin şöyle bir özetlerine baktığınızda arkadaşlar ne demek istediğimizi daha net bir şekilde fark edeceksiniz. Gerçeküstücülükten yararlanılır zaten, bunun üzerinedir. Büyülü gerçekçiliktir. Postmodernizmin diğer ifadesi. Bu yüzden cevap E olmalıdır. Arkadaşlar bu soruda bize 4 tane eser verilmiş ve bu 4 eserle ilgili olarak 3 tane de yargıda bulunulmuş. Bunlardan hangilerinin doğru olduğu sorulmuş. Eserlerimize baktığımızda Garipler Sokağı, Suçumuz İnsan Olmak, İnsan Bir Ormandır, Düş Ekmeği isimli eserler yer alıyor. Bu eserlere baktığımızda arkadaşlar kime ait olduğu, özellikle ilk iki eser çok bilindiktir arkadaşlar. Oktay Akbal'a aittir. Ve bu eserler arkadaşlar roman alanında ortaya konmuş eserlerdir. Ve sanatçımızın yaşadığı yılları bile düşündüğümüzde, eserlerini bilmiyorsak dahi, çok fazla hatırlamıyorsak dahi modernist bir yazar olduğunu rahatlıkla söyleyebilirsiniz. Dolayısıyla roman türünde kaleme alınmıştır. Oktay Akbal'a aittir. Modernizmi esas alan eserlerdendir diyebiliriz. Yani cevabımız 1, 2, 3 E olmalı. Arkadaşlar bize bir parça verilmiş ve bu parçada bir sanatçı tanıtılmış. Bunun kim olduğu soruluyor. Kilit noktalara özellikle odaklanıyoruz. Sanatçının Gece isimli eseri bizim için çok önemlidir. Çünkü bu eseriyle arkadaşlar ödül almıştır. Ve bu eser sanatçının ilk eseridir arkadaşlar aynı zamanda. Ve Türk Edebiyatı'nda tek Türk yazarın aldığı Pegasus ödülünü kazanan bir isimdir. Uluslararası bir ödül almıştır sanatçımız. Bunun dışında felsefe kelimesine özellikle takılmanızı istiyorum arkadaşlar. Çünkü sanatçının eserlerine bu felsefe mantığı oldukça yansımıştır. Romanlarına, hikayelerine. Bu da şuradan gelmektedir. Sanatçı aynı zamanda bir akademisyendir ve felsefe alanında eğitim görmüştür ve öğretim görevlisidir aynı zamanda. Bunun sonucunda diyebiliriz. Öğretim görevlisi diye notumuzu düşelim arkadaşlar. Bu şekilde felsefede yansıyor kısacası eserlerine. Bu felsefeyle bağlantılı olarak psikoloji yine onun en temas halinde olduğu alanlardan birisi eserlerine yansıyor. Kılavuz sanatçının ikinci romanı arkadaşlar. Bu da yine ön planda olan değerli eserlerindendir. Sanatçımız daha çok hikaye alanında eser verdiğini sanatçımızın biliyoruz. Roman alanında az eser vermekle beraber ödüllü eser vermesi açısından da çok değerlidir. Kimdir bu ismimiz arkadaşlar? Bilge Karasu. Cevabımız B olmalıdır.
Arkadaşlar bu soruda bize 5 tane eser verilmiş ve bu eserlerle ilgili olarak 4 tane de yargı sunulmuş. Bunlardan hangilerinin doğru olduğu sorulmuş. Eserlere baktığımızda Tutunamayanlar arkadaşlar Oğuz Atay'a aittir ve roman alanında ortaya konmuştur. Tehlikeli Oyunlar Oğuz Atay'a ait ve roman alanında ortaya konmuştur. Kılavuz isimli eser arkadaşlar Bilge Karasu'ya aittir. Roman alanında ortaya konmuştur. Bir bilim adamının romanı Oğuz Atay'a aittir ve roman alanında ortaya konmuştur. Aylak Adam isimli eser arkadaşlar Yusuf Atılgan'a aittir ve bu eser de roman alanındadır. Roman alanına örnektir. Ortak noktamız dikkat ederseniz arkadaşlar roman ve bu isimlerin yine Bilge Karasu, Oğuz Atay, Yusuf Atılgan'ın ortak oldukları başka bir nokta modernist yazar olmalarıdır. Roman türünde kaleme alınmıştır hepsi için diyebiliriz. Bir kenarda. Aynı yazara ait midir? Değildir arkadaşlar. Az önce sıraladık isimleri. Modernizmi esas alan anlayışla oluşturmuştur diyebiliriz. Evet. Cumhuriyet döneminde yazılmıştır. Kesinlikle Cumhuriyet döneminde yazılmıştır. Bu isimler birbirine yakın dönemlerde, aynı dönemlerde yaşamıştır diyebiliriz. 1, 3, 4 ve cevap E olmalı. Arkadaşlar bu soruda bize bir parça verilmiş ve bu parçada iki yer boş bırakılmış, doldurmamız isteniyor. Seçeneklere de baktığımızda bir yazar ve onun eserinden bahsetmemiz gerekiyor. Şimdi 1970'li yıllardan söz ediyoruz. 1970'li yıllardan söz ediyorsak arkadaşlar bir kere burada Sait Faik Abasıyanık'ı sanırım silmemiz gerekiyor yaşamsal açıdan düşündüğümüzde. Devamında arkadaşlar dikkat ederseniz modern roman ve hikayecinin öncülerinden birisi olarak nitelendirilmiş yazarımız edebiyatımızda. Ve farklı içerik, teknik ve biçimlerle eser verdiği dönemine göre ifade ediliyor. Yani bir nevi ilk ortaya koyduğu, biri ilki ortaya koyduğu ifade edilmiş arkadaşlar. Bu da notlarımız arasına geçsin muhakkak diyorum. Evet, devamında baktığımızda sonuçta tutunamayıp yenilgiye uğrayan aydın kişileri eserlerinde ele aldı derken sanki bize bir mesaj vermek istiyor soruyu hazırlayan arkadaşımız, yazarımız, öğretmen arkadaşımız. Sonuçta tutunamayıp tutunamayanları hatırlayabilir miyiz acaba? Arkadaşlar. Kenarda dursun. Yine soru işareti olmakla beraber. Bu kişilerin iç dünyalarını, iç çatışmalarını, evet modernist konular.
Modernist konulardan bahsediyor arkadaşlar bu kısımda. Siz zaten soruyu okuduğunuz için geçiyorum. Roman dışında hikaye ve tiyatro alanında eser verdiği söyleniyor. Bu açıdan da biraz ayırt edici bir özelliğe sahip olduğunu sanatçımızın söyleyebiliriz. Yavaş yavaş sanırım şekilleniyor. Ve sanatçımız ilk ve en tanınmış romanıyla işte 1970 yılında TRT Roman Ödülü'ne layık görülüyor. Bu şekilde. Ve tabii ki ismimiz arkadaşlar 70'li yıllar, 1970'te ödül alması, içerik açısından tutunamayanlara gönderme yapılması ve modernizm anlamında modernizmin de üstüne çıkarak, yani bir nevi postmodernist eser ortaya koyarak farklı bir ilki ortaya koyması, bunun vurgusunun yapılması bizi Oğuz Atay Tutunamayanlar isimli esere götürüyor. Yani cevabımız C olmalıdır arkadaşlar.